Rojbaş arkadaşlar. Umarım çok daha iyisiniz. Biliyorsunuz birçok gelişme yaşandı ve bu gelişmeler oldukça önemli. Birebir Kürtleri ilgilendiren gelişmeler, yani Kürt halkını, milletini ilgilendiren gelişmelerdi. Bugün biraz PKK'yı konuşacağız. Şimdi bir süreç var ve süreç devam ediyor. Bu durumda PKK'nın attığı adımlar var ve bunun karşılığında tabii herkesin merak ettiği Türkiye nasıl bir adım atar ya da mevcut Orta Doğu sistemi nasıl şekillenir? Bundan sonra Kürtlerin yaşadığı dört parçanın esas meselesi bundan sonra nasıl gider? Ya bunlar hep aslında merak uyandıran şeylerdir. Fakat PKK bu adımlarıyla birlikte aslında Kürt milletinin ya da Kürt meselesinin, Kürdistan meselesinin önünde açmış oldu. Neden derseniz, çünkü daha çok artık yeni sistem, Hamas'ın tasfiyesi, İsrail'e ilk saldırısından sonra Orta Doğu'daki dengelerin değişmesi, daha çok artık halkların sorunları, toplumların sorunları daha çok meşru bir zemin üzerinden götürülecek. Çünkü Batılılar, Amerika ve birçok uluslararası ülke yani <clears throat> illegal, tırnak içerisinde illegal pozisyonda olan yapılarla hiçbir şekilde kontak kurmamayı esas aldı. Mesela SDG şu anda meşru bir yapı çünkü uluslararası koalisyonla birlikte hareket ediyor Rojava'daki mevcut güç. Fakat biliyorsunuz Hizbullah, <clears throat> Hamas, onun dışında PKK uluslararası arenada terör örgütler listesinde bulunuyordu. Maalesef böyle bir şey çünkü bu gerçekliği konuşmak gerekiyor. Bu da Kürdistan meselesi, Kürt meselesini tartışmaya açtığınızda bir şekilde gelip önünüzde engel olabiliyordu. Sayın Öcalan da bunu gördü. Açıkçası uzun süredir biliyorsunuz ilk çözüm süreci ve akabinde sekteye uğradı. Sonrasında da biliyorsunuz çok ciddi bir tıkanıklık yaşandı ve Öcalan üzerinden de bir tecrit izolasyonu gerçekleştirildi ve hiçbir şekilde iletişim kurmasına müsaade edilmedi. Ve o ara dönemde Bir kısır döngü yaşandı. Biliyorsunuz Süleyman Soylu'nun olduğu dönemler işte sürekli sayılar üzerinden bir siyaset yürütülüyordu ve bu sayılar üzerinden yapılan siyaset de daha çok işte daha propaganda açıkçası diyebiliriz. Daha doğrusu o propagandayla işte 201 kişi kaldı, ayak numarasına, ayakkabı numarasına kadar biliyoruz gibi bir çok kısır döngü bir propaganda süreci yürütüldü. Oysa Kürt meselesi ya da PKK meselesi öyle ayakkabı numaralarıyla ölçülebilecek bir mesele olmadığını geldiğimiz gün ve şu anda yürütülen süreçle öğrenmiş olduk tekrardan ve dün biliyorsunuz PKK çok önemli bir açıklama yaptı ve Türkiye'den tamamen çekildiğini duyurdu, ilan etti. Bu da açıklamasında da herhangi bir provokasyon ve benzeri durumlar yaşanmasında PKK'nın üzerine atıl olarak kalabilecek hiçbir zemine ya da hiçbir algıya müsaade edilmediğinden dolayı böyle bir sürecin yaşandığını ve tamamen o provokasyona açık olan alanlardan çekildiğini söylediler. Tabi zaten ama PKK uzun bir dönem aslında Türkiye sahasında çekilmişti. Yani pandemi süreci öncesinde hatta çekilmişti. Onun dışında bir eylemsizlik kararı da vardı aslında Türkiye sahasında, yani Türkiye Kürdistan'ında bu sahada böyle bir kararı da vardı. Tabii mesele o değildi. Süleyman Soylu'nun o dönem çok üst düzeyde propaganda yapması PKK'nın bunu bir basınla, kamuoyuyla böyle bir deklare edebilecek bir durumun yaşanmamasına neden oldu. Yani engellenmesine neden oldu. Fakat PKK zaten bu topraklardan çekilmişti. Çok az sayıda bir militanı kalmıştı ve onu da en son yapılan bu süreçle, bu müzakere süreciyle birlikte çekildi ve bunu da duyurdu. Aslında bu duyurmayla birlikte Kürt meselesini önünde açmış oldu. Yani hem uluslararası arenada önünü açmış oldu, hem de artık mevcut düzeyde Kürdistan meselesi çok rahat tartışılabilecek bir pozisyona taşındı ki demokratik toplum meselesi Öcalan'ın o ilk yayınlamış olduğu metinle birlikte açıkçası bu artık bundan sonra kurumsallaşmayla inşa etmeyle olabilecek bir durum. Tabii burada artık sorun demeyeyim de artık yük, artık görev herkesin sırtında. Yani ben Kürdüm diyen her bireyin aslında bu süreçte sırtına, heybesine bir şeyler alıp taşıması gerekiyor. Bir sorumluluk alıp taşıması gerekiyor. Yani parti meseleleri devreden çıktı bu saatten sonra. Elbette fikir, nasıl bir sistemde yaşanması gerektiği konusunda Kürtler bu konuda karar veriyorlar, verecekler. Ama parti meseleleri daha çok araçsal durumda olan partilerin devrede olmadığı, aslında Kürt toplumunun hareket edebileceği, daha komplike hareket edebileceği bir süreç yaşanıyor. Yani PKK'nın dünkü kararından sonra bu sorumluluklar çok daha mevcudiyet kazandı ve kimsenin artık şunu söyleme hakkı olduğunu düşünmüyorum. Yani X parti, şu parti, bu parti değil. Herkes bu mesuliyetin içerisinde olmak zorundadır. Yani yeni bir tekerrürün yaşanmaması açısından bu durumun içerisinde olmak zor. Çünkü biliyorsunuz Rojava meselesi aslında buradaki Kürtlerin heyecanını da zinde tutuyordu. Açıkçası biraz, çünkü bu sahada çok fazla artık Türkiye Kürdistan'da çok fazla bir şey yapılmıyordu. Yani herhangi bir çalışma çok güçlü değildi. Bunu herkesin analiz ettiği, aslında PKK'nın de buradan elini ayağını çektiğini söyleyebiliriz ya da söyleyebiliriz. Çünkü dediğimiz gibi aslında PKK bugün duyurmuş olduğu kararını pandemi öncesinde bunu yapmıştı. Pandemi öncesinde, fakat fırsat verilmediğinden dolayı bunu deklare etmemişti sadece. Yani hepiniz de dikkat etmişsiniz. Herhangi bir aktivite falan yoktu. Fakat legal zeminde, legal sistemde tabii legal siyaset de biraz atıl kalmıştı. Çünkü Türkiye'de hep her zaman ya da Türkiye Kürdistan'da her zaman legal siyaset daha çok işte farklı yerlerden gelen heyecanla hareket ediyordu. Yani bir de Öcalan tecrit altındaydı. Herhangi bir diyalog olmayınca perspektifler konusunda ciddi sıkıntılar yaşayabiliyordu açıkçası. Bu sıkıntılar Bir şekilde mevcut bütün siyasi alana yansıyordu ve siyasi alanın ne kadar atıl olduğunu hepimiz de görmüş olduk. Fakat yine Öcalan'ın kapısı çalındı. Şimdi bu konuda tabii spekülatif bir takım söylemler de var, eleştiriler de var. Bunlar çok normal. Yani bu süreç elbette eleştirilir, elbette eksikler varsa eksikler konuşulur ama bir o kadar da herkesin üzerinde ya da içinde bulunduğu bazı sorumluluklar da olduğunu da söyleyebiliriz. Yani herkes hem eleştiri yapabilir ama hem de kendi sorumluluklarını alıp heybesine atıp bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Öcalan'ın kapısı, evet, uluslararası dengeler dediğimiz gibi değişti. Çünkü artık tırnak içerisinde uluslararası kamuoyunda yani illegalite pozisyonda olan her örgütün ya da her yapının tasfiyesi kabul ediliyordu. Eğer gönüllü bir tasfiye olmazsa, yani bir dağılma süreci ya da dönüşüm süreci olmazsa bunu zorla yapılabileceğini, çünkü bu Hamas'ın biliyorsunuz 11 Eylül saldırısından, 7 Eylül saldırısından sonra ve bu artık farklı bir konum, farklı bir pozisyona dönüştü Orta Doğu'daki durum, yani inançların durumu, milletlerin durumu, halkların durumu farklı bir konuma dönüştü ve bu konum artık pozisyon herkesin kendi cephesini bir şekilde netleştirmesi gerekiyordu. Yani cephesini dönüştürmek zorunda kalması gerekiyordu. Türkiye de cephesini değiştirmek, dönüştürmek zorunda kaldı. Çünkü İsrail geldi, yanı başında komşu oldu. Kürtler de cephelerini dönüştürmek zorunda kaldılar. Ya kısır bir siyaset ya da kısır bir çatışmalı süreç mi yürütecekler? Yoksa daha uluslararası kabulü oluşturulabilecek, kabul oluşturabilecek bir yeni bir demokratik, yeni bir toplum inşasını mı oluşturacak? Tabii bu demokratik toplum inşası bir altyapıdır. Yani statü ve kimlik meselesi konusunda bir altyapıdır. Yeniden inşa ediyorsun ve yeniden devam etmek zorundasın. Kürtler de burada karar vermek zorundaydı. Çünkü bakın mesela bir referandum yaşandı Güney Kürdistan'da. Dikkat edin, yani yıllardır federatif bir sistem olmasına rağmen bir anda bir takım şeyler ters gitti ve kazanılan toprakların %40'ını falan tekrar geri bırakmak zorunda kalındı. Yani strateji ve hamle meselelerini daha dengeli yürütülürse Bundan Kürtler her zaman kazançlı ama adımların sağlam olması gerekiyor. Belki herkesin gönlünde evet birden bir bağımsız Kürdistan da geçebilir. Fakat bunun ilk aşaması ya da aşamaları olmak zorundadır. Aşamalı gidilmezse problem yaşanılabilir, sıkıntı yaşanılabilir. Güney Kürdistan'da olduğu gibi. Bir de ikincisi, Güney Kürdistan da kendisini yeniden yapılandırmak zorundadır. Güney Kürdistan'daki mevcut federal sistem işlemiyor açıkçası. Bu federal sistemini yeniden inşa etmek zorundadır. Daha akıllıca geçmişten çıkarmış olduğu derslerle birlikte yeniden bir yapılandıran, daha kurumsal bir yapılandırmaya gitmek zorundadır. Rojava'daki Kürtler keza evet savaş içerisinde bir boşluk, özellik yaşandı. Fakat şu an yaşanan bir durumda yani mevcut ülkenin %50'sinde sen kurucu üye, yani kurucu unsur olmak zorundasın. Kendini ona göre konumlandırmak zorundasın. Savunmanın %50'si senden habersiz bir şey yapamaz. Ya da siyasetin %50'si senden habersiz bir şey yapamaz. Ya da kurumsal aktivitelerde alınan kararlar uluslararası düzeyde yapılabilecek, Kürtlere yönelik yapılabilecek ya da diğer halklara yönelik yapılabilecek bir girişimde sen karşısında durabilecek bir pozisyona geliyorsun. Yani yeniden yapılandırma böyle bir şey. Keza Türkiye'de eskisi gibi işlemiyor dedik ya, Türkiye'de kendisini bir şekilde yeniden yapılandırmak zorundadır. Anayasayı değiştirmek zorundadır. İnkar artık işlemeyecek bir pozisyona gelmek zorundadır. Yani ben Kürdüm dediğinde ya da Kürtlerin yani milliyet hakları üzerinden bir takım artık haklarını daha kolektif bir şekilde savunmak gibi bir avantaj çıkıyor karşısına. Çünkü artık suçlanabilecek bir yapı ve gerekçelendirebilecek bir örgüt olmayacak. Yani bunlar önemli. Bunlar Kürtlerin bir şekilde PKK Kürtlerin önünü açmış oldu ve bu oldukça da önemli olması gerekiyor. Aynı zamanda da Öcalan da elini güçlendirmiş oldu. Öcalan daha rahat meseleyi tartışabilecek. Statü meselesini, daha entegrasyon meselesini daha rahat tartışılabilecek. Ama bunlar hemen yarın öbür gün 3 ay 5 ayda olabilecek durumlar değil. Çünkü bunlar düğümlenmiş sorunlar, düğümlenmiş problemler, düğümleri aştıkça diğer sorunu tartışacak, diğer aşamayı tartışacaksın. Şimdi Kürtlerde böyle bir şey. Bazen Sosyal medya platformları üzerine çok acele ediliyor. Bu böyle değil aslında. Yani bu daha aklı selim oturup tartışmak gerekiyor. Çünkü bu düğümlerin hepsinin açılması gerekiyor ve sağlıklı bir şekilde tartışılması gerekiyor. Tartışılmadan ani bir kararla öbür düğmeye ulaşmak, öbür düğüme ulaşmak biraz zor çünkü yılların sorunu, yılların problemleri, yılların hak gaspları var. Yani bu hak gasplarını bir şekilde bu gaspı yavaş yavaş ilerlemek zorundasın. Onun için dediğim gibi yani Kürtler biraz daha bu süreci bu şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. Yoksa Kürtlerin elbette savunma gücü olacaktır. Kürtler elbette katliamlara, soykırımlara karşı kendini savunma pozisyonunda tutacaktır. Kürtler de bir düğümü açtığında, bir düğümü açtığında nasıl yerleşebileceğini orada onun hesabını, muhasebesini elbette yapıyor şu anda. Yani öyle düğünleri açalım, boş bırakalım falan meselesi falan yok. Dediğimiz gibi yani PKK bir şekilde Kürt meselesinin önünü açtı ve Kürt meselesi daha uluslararası arenada daha meşru olarak tartışacak ve bu meşru üzerinden haklar daha farklı boyutlarda tartışılacağı için daha sağlıklı gelişmeler olabilir. Bakın mesela yavaş yavaş Hamas bir şekilde devre dışı bırakılıyor. Filistin meselesi muhtemelen uluslararası arenada birçok devlet tarafında Filistin devleti tanındı. Yani onun için çünkü PKK Kürtlere çok şey verdi. Gerçekten Kürt meselesine, Kürt sorununa çok büyük emekleri var. Ama kendisini de artık dönüştürmek zorundadır. O da bilinci ki Sayın Öcalan da muhtemelen bunun bilinci olduğu için bu süreci başlatmış oldu. Ve dönüştürürken bir şekilde yeniden hakları, yeniden sorunu daha mevcudiyet, daha geniş bir alana yayarak hem bunun örgütlemesini hem de bunun savunuculuğunu muhtemelen daha sağlıklı yapacaklar. Ama burada tabii en önemli şey her Kürdün sırtında, heybesinde artık bu sorunun olduğunu ve bu sorunu sağlıklı bir şekilde tartışılabilmesi ve sorumluluk altına girmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Kanala abone olursanız, paylaşırsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize sevgi ve selamlar.